Herkese merhabalar dostlar. Rauf ben, Karanlık Adam T V ekranlarında bir haftanın değerlendirmesi videosuna daha hoş geldiniz. Evet, yine Perşembe, yine bir değerlendirme videosuyla bakalım neler var ee, bizim için güzel olabilecek fırsatlar diye başlıyoruz. Xbox Game Pass'le başlayacağım çünkü çok güzel bir oyun gelmiş. E, hatta iki oyun, üç, üç oyun geldi de yani aralarından Halo'yu tabii ki sıyırırsak e, çok güzel bir oyun diyebiliriz. Forager'ı da çok beğeniyorum aslında. Ondan da birazdan bahsedeceğim dostlar. Bunun yanında Epic Games'te bir tane ücretsiz oyun var. Çok beğendiğim bir yapımdır. E, ondan da e, size öve öve bahsedeceğim. Çünkü iki üç kere bitirdiğim, çok sevdiğim bir yapım. E, ama geri kalan şeylere baktığım zaman çok böyle parlak bir hafta diyemeyiz. E, Steam'de sadece e, şey, ücretsiz hafta sonu e, oynama için bir e, savaş oyunu var. İlginç bir oyun. Denemenizi tavsiye ederim. Birazdan ona da geleceğiz zaten dostlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz dostlar. Evet, hemen Xbox'la başlayalım. E, hatta e, Halo üç ile başlayalım. Halo üç de bek- beklediğim bir oyundu zaten. E, Steam şey e, ne derler? E, P C üzerinde oynayamadığımız bir yapım Halo. Halo üç daha doğrusu. bir ile iki gelmişti. Gerçi Reach'i de oynayamamıştık ama Reach'i o kadar beğenmedim ben. E, Halo'da aslında çok yeni bir oyun değil. Yani öyle baktığımız zaman grafiklerine falan. Ama sonuçta dediğim gibi P C'de deneyimleyemediğimiz bir oyun olduğu için Xbox Game Pass'te e, oynama imkanı bulmamız çok çok iyi oldu. Zaten hani bunu Halo üç olarak değil de e, The Master Chief Collection adı altında yüklüyor, yüklediğiniz zaman e, direkt oyunlar zaten geliyor. Eğer silmezseniz tabii ki diğer oyunları da e, küçük bir güncelleme sonrası oynamaya devam edebiliyorsunuz. Belki de cuma günkü canlı yayında Halo oynarız. Bir Halo'ya giriş yaparız. Belli olmaz. E, bu arada canlı yayınlar e, pazartesi, çarşamba, cuma ve hafta sonlarında cumartesi, pazardan bir tanesini seçerek devam ediyor, devam ediyoruz dostlar canlı yayınlara. Hepinizi canlı yayınlara bekliyorum. E, çok çok memnun olurum gelirseniz dostlar. Evet, bunun dışında Neon Abyss yine yeni gelenlerden. Bu da e, şöyle fotoğraflarına bakarsak bayağı renkli, çok şirin. E, aslında bazı renklerin de o neon isminden gelmesinden dolayı böyle bayağı bir göz kamaştıran, şuna, şu an, şuna bakarken bile gözlerim kamaşıyor. E, bayağı rengarenk bir e, platform oyunu arkadaşlar. Zorlayıcı da oyun, platform oyunlarından biri. E, güzel oyun ama güzel oyundur yani, tavsiye edebilirim ama hani Forager'ı daha çok tavsiye ederim. E, hoş gerçi beta key'ini alıp bir sene sonrasında hala e, e, inceleme videosunu çekememiş olma, olabilirim ama çok beğendiğim bir oyun. Bakmayın böyle sevimli durduğuna. E, grafiklerin de hani piksel piksel kötü olduğuna bakmayın. Gerçekten mükemmel bir hayatta kalma oyunu. E, çok keyif alabileceğiniz, çok fazla içinde mekaniği olan, craft mantığı olan, hayatta kalma mekanikleri de baya baya güzel olan çok ilginç bir oyun. E, Humble Games tarafından geliştiriliyordu galiba ya da yayıncısı olabilir Humble Games. Çıkar çıkmaz yani hemen hemen yani bir sıfır versiyonuna çıkar çıkmaz demeyelim de bir süre sonra hemen Xbox Game Pass'e de gelmiş. Bu çok güzel olmuş. Herkesin yani Game Pass sahibi herkesin deneyimlemesi gerektiğini düşündüğüm çok güzel bir oyun arkadaşlar. Halo üç ile beraber bu hafta bayağı bir verimli olmuş. Dediğim gibi belki de e, Cuma günkü canlı yayında Halo üçe bir giriş yaparız. Sizler de aramızda olursunuz umarım. Bunun dışında arkadaşlar otuz Temmuz'da da yani iki hafta sonraki gelecek oyunlarda da e, Yakuza Kiwami iki oyunu gelecek. Zaten Yakuza oyunlarının sıfırı ve biri o sistemin içinde vardı. Yine de bir bakalım. Evet, sıfırla zaten birinci Kiwami içinde vardı. Kiwami iki de gelince bütün Yakuza oyunlarını seri halde Game Pass'te yine ulaşılabilir olması e, Game Pass sistemini yine cazip kılacak etkenlerden biri olacak. Evet, şöyle kapatalım. Devam edelim dostlar. Epic Games'teki ücretsiz oyununa devam ediyoruz. Torchlight iki. Çok sevdiğim bir oyun. Ee, iki, yanılmıyorsam iki kere ya da üç kere falan bitirmişimdir. Tabii iki kere, şey bir kere normal, iki kere de modlu şekilde bitirdim. E, fan yapımı bir modu var. İnternetten bulabiliyorsunuz. Orijinal oyuna da oluyor. E, hiçbir sıkıntısı olmuyor. E, ne yaptığını biraz daha söyleyeceğim. Torchlight iki, e, Diablo iki e, oyununu yapan ekip, ekip tarafından çıkmış. Yani daha doğrusu Diablo ikiyi yapan ekip Blizzard'dan ayrıldıktan sonra kendilerine bir e, şirket kuruyorlar ki ismi geliştirici niye yazmıyor burada ya? Çok ilginç. E, şu an hatırlayamadım. Bakayım burada sonunda yazıyor mu? Yazmıyor. Neyse, dediğim gibi bir şirket kuruyor Diablo ikiden ayrılanlar ve Torchlight'ı geliştirmeye başlıyorlar. Torchlight'ın ilki de çok güzel ama online e, şey yok, modu yok. Bu oyun hem daha gelişmiş, hem daha çok e, içeriği var, hem daha uzun, hem de online modu var. Yani arkadaşlarınızla da beraber e, co-op bir şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca modlanabiliyor de, demin söylediğim gibi. E, pet mantığı var. Yanınızda bir hayvanınız var ki pet mantığını ilk kullananlardan biridir Torchlight. E, Onun üzerine de item yerleştirebiliyorsunuz. İşte ekstra bir tabii ki taşıma kapasitesi elde ediyorsunuz. O da sizin adınıza savaşıyor. Ve değişik değişik de sınıflar var. Modladığınız zaman da e, Diablo ikideki mesela Necromancer karakterini de buraya ekleyebiliyorsunuz. Fan, fan yapımı olmasına rağmen çok güzel işçilik çıkarmışlar. Ben e, o üç kere bitirdiklerimden bir tanesini işte o mod yapımı e, şeyle bitirdim. Ne derler? Demin söyledim. Ee, ölü canlandıran arkadaşla bitirdim. Ulan demin söylediğim şeyi şimdi unuttum ya. Ee, neyse geçelim. <laughs> Başım ağrıyor zaten biraz. Bunlar, onlar olabilir. Um, Undead karakterleri canlandıran. Ulan demin söyledim ya. Bay arkadaş. Neyse, e, Ubisoft Forward indirimleri Epic Games'te hala devam ediyor arkadaşlar. Kuponunuz varsa ki bununla ilgili video çekmiştim. E, hatırlatma ve tanıtım e, babında. E, o videoya da bakabilirsiniz. Kuponunuz duruyorsa arkadaşlar çok güzel indirimlerden, hatta e, şu an yıldızı diyebiliriz bu indirimlerin. Kuponu kullandığınız zaman yirmi bir T L'ye düşen bir e, Gold Edition, Origins Gold Edition e, fırsatıyla hala devam ediyor dostlar. Bunun dışında Humble Bundle'da bir e, Warhammer paketi gelmiş arkadaşlar. E, Warhammer oyunlarının çoğunu çok iyi bilmiyorum. Onun için hani bu değer mi değmez mi bilemeyeceğim paketler. Vermintide'ı biliyorum, çok güzel bir oyun. Ama Warhammer kısmını çok hakim değilim. Onun için ben fiyatları sizlere göstereceğim. Warhammer, Kill Team, Dawn of War ve e, Legacy of Dorn, Herald of Oblivion ve, ve ayrıca Vermintide'ın da ilki beş T L'lik şu kısımda satılıyor arkadaşlar. Eğer ikinci kısma geçersek de Dawn of War'un ikincisi, Battlefleet Gothic Armada e, ve e, yine Warhammer'dan iki tane oyun daha beraberinde kırk dokuz T L, yani neredeyse elli T L diyelim. elli T L'ye bu dördünü ve bu dördünü, yani sekiz tane oyunu alabiliyorsunuz. Ayrıca doksan T L öderseniz, öderseniz yani son paket kısmını da ödem-, ödemeyi e, düşünürseniz burada Space Marine Collection, Dawn of War'un üçüncüsü ve Blood Bowl oyunu var. Bu çok ilginç bir Amerikan futbol oyunu. Ee, yani no, ne etti? sekiz, bunlar da beraber on bir tane oyunu doksan T L'ye, neredeyse işte dokuz T L, sekiz buçuk T L gibi bir şey oluyor herhalde tanesi. Aslında bakıldığı zaman fena değil. Alabiliyorsunuz ve bunun yanında eğer şu sonuncu doksan T L'lik kısmı satın alırsanız eğer, e, bir aylıkta Humble Choice, e, üyeliğini size hediye ediyorlar ki Humble Choice üyeliğinin zaten normal fiyatı yirmi dolar arkadaşlar. Ya bu da güzel bir fırsatmış gibi geldi bana. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. En azından yani bakmanızı böyle bir tavsiye ederim. Dediğim gibi Humble, e, Humble Choice'ın bir aylığı sadece yirmi dolar. Yani bu paketten daha fazla mı oluyor?
Hemen çarpacağım. Merak ettim. Başım o kadar ağrıyor ki o ağrının neticesinde şu an toplama çıkarma falan da yapamıyorum. Evet, yüz otuz yedi T L'ye geliyorum şu anki kurla. Yani yüz kırk T L bayağı e, karlı bir tercih olabilir. Olmasa bile sadece beş T L'yi ödeyerek buradaki oyunları da alabilirsiniz. Yani Vermintide'ın ben beş T L edeceğini düşündüğüm bir oyun. Ama e, online modu var mı onu hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi diğerlerini, Warhammer serilerini çok iyi tanımıyorum. Bunun dışında The Deed isimli de bir e, R P G korku gerilim oyunu var. IndieGala'da arkadaşlar. E, bu Japon R P G'lerine benziyor. Bol konuşmalı, küçük karakterler, uzaktan bakış olarak gözüktüğü şunun gibi. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Grafikler tabii ki o yine dediğim gibi basit R P G oyunlarına benziyor. The Deed oyununda IndieGala'dan üye olarak e, kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Tabii ki kütüphanenize ekleyebilirsiniz lafı yanlış anlaşılıyormuş. E, kütüphaneniz derken IndieGala'nın kütüphanesine ekliyorsunuz. Yani Steam kütüphanenize eklenmiyor. Bunun Steam'le hiçbir alakası yok arkadaşlar. Buradaki IndieGala'ya kayıt olduğunuz zaman buradaki Add Your Library dediği, kütüphaneye ekle dediği IndieGala'nın kendi kütüphanesine eklemesi anlamında. Evet, demiştim zaten Hell Let Loose oyunu da hafta sonuna özel üç gün boyunca ücretsiz deneyimleme fırsatı sunulmuş. Çok ilginç bir oyun arkadaşlar. Ee, bir haritada yüz kişi savaşıyorsunuz ama bunu Battleground olarak algılamayın. elliye elli iki taraf halinde savaşıyorsunuz. Tam bir e, İkinci Dünya Savaşı havası e, yansıtılmış oyuna ve e, o Battleground oyunlarındaki gibi işte atlayıp cengaver gibi bir kişi böyle bütün herkesi öldürüyor, böyle oynayanlar var ya, iyi oynayanlar gerçekten. Ee, onlar gibi yapamıyorsunuz, kafanıza sıkıyorlar. Ee, gerçek bir savaştaki gibi tek kurşunla bile ölebiliyorsunuz. Öyle bir durum var. Onun için takım halinde organize bir şekilde oynamak gerekiyor. Ve e, en azından konuşamıyorsanız bile kulaklığınız açık olup e, direktifleri duymanız gerekiyor oyunda arkadaşlar. Dediğim gibi yani deneyimlenmesi, de, denenmesi gereken bir oyun. Evet, hafta sonuna özel deneyebilirsiniz arkadaşlar. Haf, e, bu hafta yayıncı hafta sonunda da S C S Software'ın oyunları indirimde arkadaşlar. Zaten hani sa- sanki çok az para kazanıyorlarmış gibi bir de yayıncı <laughs> hafta sonu yapmışlar. Bir de sürekli canlı yayında adamlar ya, sürekli. Sürekli yirmi dört saat canlı yayındalar. Nasıl bir boş zaman, nasıl bir işsizliktir bu, anlamıyorum ki. Bu arada mesela Road to Black, e, Road to the Black Sea e, ek pakette bayağı güzel inmiş. E, ama hala şunun yüzde ellilere indiği zamanları görmek istiyorum. Fiyatı yüksek bence.
Ederi yüksek yani, daha doğrusu öyle diyelim. Bu arada S C S'nin bir de American Truck Simulator diye de bir oyunu var. E, burada geldiğiniz zaman e, buraya tıklarsanız e, Euro Truck, buraya tıklarsanız e, şeyin e, American Truck'ın canlı yayınlarını nasıl oyun olduklarını bakabilirsiniz. Gerçekten nereye tıklasanız canlı yayın zaten ama farklı farklı canlı yayınlar değil. Yani mesela şu paketin canlı yayını yapmıyorlar aslında, sadece American Truck'ın canlı yayınını yapıyorlar. E, American Truck da güzel bir oyun bence ama hani niye e, şey kadar, e, E T S kadar sıyrılmadı? Onu merak ediyorum. Hatta ben bu burunlu tırları daha çok seviyorum hatta. Mack diyorlardı galiba onlara. Bu tırlar daha çok hoşuma gidiyor benim hatta. Evet, değerlendirilebilir arkadaşlar. Hemen hemen baktığımız zaman birçok e, pakette, birçok ek içerikte indirim var. Belki de hemen hemen hepsinde de olabilir. Şu an oralarına ayrıntılı bakmadım. Siz bakabilirsiniz. Bu arada bu haftanın dikkat çekenlerinden biri de Superhot Mind Control Delete oyunu. Yani yeni gelen Superhot'ın yeni gelen oyunu arkadaşlar. Ee, daha çok taze bir oyun. Hatta bugün mü çıkmış? Aynen öyle olmuş. Ee, yüzde kırkta indirimle çıkmış. Çok güzel bir fiyata çıkmış. Helal olsun valla. Böyle oyuncu dostu, kullanıcı dostu e, geliştiricileri, yayıncıları çok seviyorum. Helal olsun. Harbiden çok pardon. Güzel bir fiyata çıkarmışlar oyunu. E, bu arada e, tabii o ana oyunun üstüne eklenen bir oyun mu? Onu da merak ediyorum aslında. Bende olmadığı için Superhot başka platformlarda var benim. E, çünkü aynı sayfanın içinde işlenmiş gibi gözüküyor. Çünkü Superhot'a baktığımız zaman daha önce çok daha düşük fiyatlara inmiş. Belki de üstüne bir ek içerik şeklinde mi yaptılar diye düşündüm ama yok, ayrı ayrı satılıyormuş. Evet, burada on beş altmış, diğerini yirmi üç doksan dokuz olarak görüyoruz. Zaten hani e, ekstra bir içerik olsaydı ana oyunu da almanız gerekir diye bir uyarı olurdu şurada. Buradaki fiyatlandırma tamamen saçmalık. E, onu dikkate almayın arkadaşlar. Eskiden satılan bir oyun değil. E, ne, af, terse gidiyorum. Bu arada Darkwood'da da e, güzel bir indirim var. Zaten yaz indirimlerinde de bahsetmiştim. Gerilim seven arkadaşlar için üstten bakış çok ilginç e, bir oyun tarzı mekaniği var. Ama gerçekten güzel bir gerilim oyunu. Son derece olumlu. Zaten yüzde doksan yedi kadar olumlu e, puanlarından da anlayabilirsiniz arkadaşlar. sekiz on altıya. Evet, en son olarak da e, Ubisoft indirimleri hala devam ediyor arkadaşlar. Yeni oyunların tanıtımlarını, Legion'un ve e, Valhalla'nın tanıtımlarını buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. E, daha önce dediğim gibi eğer Epic Games'te Epic kuponunuz duruyorsa Epic kuponla bir oyun almayı almanızı tavsiye ederim. Hatta Far Cry beşi Gold paket olarak, yani Origins, Origins en güzel onu gösterdim ama Origins almayacaksınız. Far Cry almaya karar verdiniz. Far Cry'ı aldığınız zaman e, hatta bakalım.
Ne kadar olduğuna. Ee, şey sallamayalım kafadan. Yanılmıyorsam kırk T L falan geliyordu. Ee, Gold versiyonu. Yok, otuz bir T L'ye geliyormuş. Arada on T L oynuyor mesela Origins'le. otuz bir seksene buradaki fiyatın daha düşüğüne Gold paketi alıyorsunuz ve üç de geliyor yanında. İki tane oyunu almış oluyorsunuz ve e, Far Cry beşi de Gold paketi olarak aldığınız için bütün ek paketleri de içince, içinde olmuş oluyor. Bir tek dört kalmış oluyor yanında da, onu da üstüne eklerseniz elli liraya, işte elli sekiz altmış lira diyelim, altmış liraya kapatırsınız. Buradaki oyunları e, kapatacağınızdan daha iyi olacaktır. Çünkü Far Cry beş Gold olarak gelecek. Evet arkadaşlar, bu kadar e, video. Umarım keyif almışsınızdır. E, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve beni ilk defa seyrediyorsanız abone olarak destek olmayı ihmal etmeyiniz dostlar. Başka değerlendirme videolarında, başka videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.